Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu ile konuşacağız AK Parti. Merhabalar Galip Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Sizden önce Adil Gür'le konuşma fırsatımız oldu. Çünkü seçim sonuçlarına en yakın tahmini yapan araştırma şirketinin başındaki isimdi.
Evet.
Ve seçimlerin galibi diye baktığımızda herhalde Adil Gür, AK Parti ile birlikte Adil Gür'ü de söylememiz gerekiyordu.
Evet, evet.
Onun bir hakkını teslim ettik. Şimdi gelelim sizin bölgeye. Bölgede de belki siz bekliyordunuz ama biz belki o araştırma şirketlerinin de katkısıyla HDP'de çok fazla bir değişiklik beklemiyorduk doğrusu. Ama AK Parti Doğu ve Güneydoğu'da HDP'nin ağırlıklı olarak oy aldığı bölgelerde yine fena bir sonuç elde etmedi diyebiliriz herhalde. Bir izleniminizi almak isterim.
Evet, yani bölgenin tamamında HDP'nin bir oy kaybı var. AK Parti'den HDP'ye giden oylarda bir ciddi anlamda dönüş var. Aslında tabii bu seçimde bir takım baskılar, sıkıntılar olmazsa aslında bu geri dönüşler çok daha büyük oranda olacaktı.
Yine oldu mu baskı? Çünkü o baskının önlenmesi için önlem alındığına açıklanmıştı genelde.
Var. Yani şehir merkezlerinde önlemler alındı ama kırsalda ciddi anlamda baskı vardı, tehdit vardı. Yani halkın iradesine müdahale vardı. Bunlar çok açık bir şekilde tespitlerimiz de var. Yani bunu çok ciddi şekilde yaptılar bu seçimde. Şimdi bütün bunlara rağmen hatta bir HDP'den geri dönüş var bölgede.
Evet.
Bölge dışındaki Kürtlerden de var. Yani sadece bölge değil, batıdaki Kürtlerden de ciddi anlamda bir kopuş var.
Evet.
Bunun sebebi tabii 7 Haziran sonrası, çünkü 7 Haziran'da HDP seçime partiyle girme kararı verdikten sonra çeşitli iddialarla seçime girdi. Yani işte Türkiye'leşme, barış, demokrasi, çözüm falan, yani bu söylemlerle iddialı bir şekilde seçime girdi. Halk da kimi sebep, farklı farklı sebeplerle destek verdi. Yani kimi HDP barajı aşmazsa bölgede işte yeniden çatışma başlar veya kimi işte madem böyle bir karar verdiler de bir defa da olsa destek verelim. Hayatında HDP'ye oy vermemiş insanlar oy verdiler. Yani bunlar barajı açsınlar, sivil siyasetin önünü açalım, sivil siyasete bir fırsat verelim gibi milletin böyle farklı sebeplerle tercihleri oldu. Ama 7 Haziran sonrası bunların tamamı anlamını yitirdi. Yani hiç olmadığı şekilde şiddet yeniden başladı bölgede. Bugüne kadar işte şiddet dağda güvenlik güçleriyle çatışma şeklinde devam ederken şehir merkezlerinde, sokak aralarında sivil insanların gündelik yaşamını sıkıntıya sokacak nitelikte bir şiddete başlamış oldu. Öz yönetim ilanları oldu saçma sapan.
Yani hendek kazarak nasıl öz yönetim oluyorsa veyahut da HDP'nin büyük oranda belediye encümeni, belediye başkanlığı aldığı, büyükşehiri aldığı yerlerde zaten yönetimin tamamı onlarda olduğu halde öz yönetim, hendek kazarak öz yönetim ilan etmek gibi saçma sapan gerçekle alakası olmayan, uygulanabilir olmayan bir şekilde şeyler oldu. Bunların hepsi halkı rahatsız etti. Ve bunlar karşısında HDP siyaset üretemedi. Bunlar karşısında HDP tavır koyamadı. HDP sesini yükseltemedi. HDP vesayetten kurtulamadı. Yani bana oy verin, siyaset yapayım dediler. Millet de oy verdi.
PKK vesayetinden bahsediyorsunuz sanıyorum bunu söylerken.
Tabii ki, tabii ki. Yani bana oy verin, işte silahlı mücadele bitsin, siyasi mücadele başlasın, siyaset yapayım. Millet de al sana oy dedi. 6 milyon oy aldı yani, bunlar az şeyler değil.
6 milyon oy aldı da o 6 milyon oya ilişkin siyaset üretme fırsatı da vermedi diyebilir miyiz PKK'ya da?
Evet. PKK siyaset yapabilme fırsatı vermedi. Onları boşa düşürdü. Onları da Öcalan'ın rolünü de boşa düşüren bir hamle yaptı ama birileri size bir hamle yapabilir. Önemli olan bu hamle karşısında sizin iddianız vardı. Sizin halka sözünüz ve söyleminiz vardı. Siz bu söylemler karşısında bir şey yapabildiniz mi? Siz buna bir şey diyebildiniz mi? Tavır koyabildiniz mi? Bu tavrı koyamadığı için HDP oy kaybetti. Ama her şeye rağmen bu işte 15 gün kala ateşkes ilanı tehlikeyi gördüler. Ateşkes ilanı bu HDP'ye atılmış bir can simidiydi. Bir ip attılar HDP'ye. Ve ardından patlayan işte Ankara bombasını siyasete tahvil ettiler. Ardından
Ama Ankara bombası ağırlıklı olarak, yani yine tabii araştırma şirketlerine dayandıracağız bu tespiti bizim tespitlerimizden ziyade.
evet.
Sanki AK Parti'ye biraz daha katkı sağlamış gibi görünüyor.
Yok. Bizi her şöyle yani daima huzur ortamı bize yarar.
Başbakanın açıklaması var bu konuda.
Ankara bombası Türkiye'nin huzuruna yapılmış bir sabotaj olduğu için insanlar bu tehlikeyi gördüler. Evet, AK Parti'nin güçlü bir AK Parti iktidarının olmadığı yerde birileri bu ülkeyi karıştırmak için kaos yaratır, birileri hamle yapar ve hatta zıt grupların da ittifak ettiğini gördü halk. Yani hayatta bir araya gelemeyecek, birbirine düşman gruplar bile AK Parti'nin güçlü bir iktidarını engellemek için aslında hedef güçlü Türkiye'dir.
ittifak ettiklerini gördü. Halk istikrardan yana, halk barıştan, huzurdan yana tavrını koymuş oldu. Tabii sonuç itibariyle AK Parti'ye yaradı.
Çatışmanın evet. Evet. Çatışmanın en yoğun olduğu bölgeler, hatta sokağa çıkma yasağı ilan edilen bölgeler bunlar. Lice, Silvan, Yüksekova, Cizre, Silopi. Bütün bunlarda işte 82, 87, 93, 93, 87, 85 görebildiğim kadarıyla en düşük Sur'da 75.7 HDP'nin aldığı oylar. Bunu neye bağlayalım?
Yani şimdi şuna bağlamak lazım. Şeye gidiyorsun. HDP siyaset yapmak için oy istiyor. PKK bu alınan oyları kendine bir destek olarak kabul edip şiddeti tırmandırıyor. Yani burada adeta HDP'ye oy veren insanlar cezalandırılıyor.
Ama yine oy vermeye devam etmişler.
Adeta şimdi ben size şunu söyleyeyim.
Yani özellikle Lice, Silvan, Yüksekova, Cizre.
Oylar her yerde düştü ama Lice'de halkın iradesi özgür değildi. Ben size çok net bir şey ifade edeyim. Bugün çok iddialı bir şekilde söylüyorum. Şırnak'ta ve Hakkari'de özgür seçimler olsun, hiçbir baskı olmasın, silah olmasın, AK Parti HDP'den fazla oy alır oralarda.
Bu seçimlerde
Ve Diyarbakır'da da hiçbir şekilde bizi geçemezler. Çok iddialı söylüyorum.
Diyarbakır'da niye var Galip Bey?
Yani siz seçimden yani Lice var, şehir merkezlerinde de Sur'da her yerde bir baskı var.
Diyarbakır şehir merkezi.
Her yerde psikolojik baskı var, fiili baskı var. Yani bunların hepsi var. Son seçime birkaç gün kala Nusaybin'de AK Parti'nin yöneticisini öldürmek, Van'da 2 gün kala milletvekilimizin amcası çocuğunu öldürmek, bunların hepsi seçimin sonuçlarını etkilemeye yönelik eylemlerdir. Bizim geçeceğimiz güzergaha 2 tane mayın döşediler. O mayınların üzerinden geçtik. Yani bunlar böyle hepsi rastgele eylemler değil. Bunların hepsinin bir amacı var. Bunların hepsi bölge halkını sindirmeye, seçmeni sindirmeye, seçim sonuçlarını etkilemeye yönelik.
Peki bu sonuçlar siz...
Yani seçim sonuçlarını etkilemeye yönelik tavır takınmıyorsa PKK seçimlere 15 gün kala HDP'nin zor durumda olduğunu gördükten sonra seçim dolayısıyla 1 Kasım'a kadar biz ateşkesi ilan ettik, HDP'yi kurtarmamız gerekir diye çok net ifadeleri var.
Hı hı. Peki bu seçim bitti. AK Parti çok güçlü bir şekilde iktidarda, tek başına iktidarda.
Evet.
Neredeyse anayasayı değiştirecek bir kapasiteye ulaşmış görünüyor. Neredeyse diyorum, ondan 15 eksik çünkü.
Evet.
Çözüm süreci için nasıl bir öngörünüz olabilir böyle bir sonuçla birlikte?
Çözüm süreci bizim vazgeçilmezimizdir. Çözüm süreci bizim en önemli projemizdir ve bu çözüm sürecini devam ettireceğiz. Bizim sorunumuz Çözüm sürecinin istismar edilmesiydi. Yani tarafları tarafından istismar edilmesiydi. Çözüm sürecini istismarına müsaade etmeyeceğiz. Yani bundan sonra bir taraftan Türkiye'de reformlar, demokratikleşme ve yeni anayasa çalışmalarımız devam ederken diğer taraftan da çözüm süreci için
İstişare olacak mı? Diyalog olacak mı? Bir tekrar masa kurulacak mı?
diyalog her zaman olacak. Siyasetin varlık sebebi sorun çözmektir, kriz çözmektir. Bu diyalog da her zaman olacak. Önemli olan bu diyaloğun gereğini yerine getirmektir. Çünkü sizin elinizde bir taraftan silahlar, bir taraftan örgütlenme, eylemler, haraç toplama, halkı tedirgin eden bir takım fiili şeylerde bulunduğunuz zaman çözüm sürecinin iklimini bozarsınız. Onun için çözüm sürecini yürütmek ayrı, suça müsamaha göstermemek ayrı. Yani hiçbir şekilde bölgede suça müsamaha gösterilmeyecek çözüm sürecinin hatırına. Suça müsamaha gösterilmediği zaman istismarını da önlemiş olacaksınız. Samimi bir şekilde çözümün tarafı olarak kendini gören gereğini yapacak, verdiği sözleri tutacak.
Yani önümüzdeki süreçte yine belki bu müzakerelerin devam etme ihtimalinin ben biraz daha fazla imkan kazandığını görüyorum.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
En azından sizin sözlerinizden öyle anlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Galip Ensarioğlu, Diyarbakır Milletvekili.
Sağ olun, sağ olun. Evet.